Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir giriş yapayım dedim. Bu sefer yüzümü gösterdim arkadaşlar. Bayağıdır video gelmiyordu. Özür diliyorum sizden. Like'ınızı da attıysanız, abone de olduysanız hop video arkadaşlar. Açtık canlı güncellemeyi arkadaşlar. Öğler gelen kutusuna Lionel Messi hediye kampanyası verdi. Arkadaşlar şöyle. Oh Messi. Takımımızda şu an Messi. Şimdi basacağız arkadaşlar. Takımım yeni süper oldu. Öyle bir süper oldu ki takımım arkadaşlar. İnanamayacaksınız ve takım böyle arkadaşlar. Messi'nin yeri artık burası olacak. Şu Messi'yi satacağız. Messi nerede? Yalnız Messi. Heh, burada. Şimdi buna basmamız için büyük ihtimalle bir sürü şey verdi. 10 tane vermiş. Ve buralara koyamıyoruz. Lan niye hiçbir yere koyamıyoruz? Heh. Çünkü Messi var takımda. Önce bunu çıkartıyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Uf, 99 acı. Of, 99. Çok süper geldi. Monza geldi. Oğlum kolay geldi aslında ama ben profesyoneli seçtim. O yüzden biraz yani kolay. Yani Monza'yı da yenemezsek arkadaşlar.
Hello everybody and welcome to today's match.
Deyin bana. Bırak bu işin üstüne değil. Şimdi maça başlayacağız arkadaşlar. Ligi ile Yann Sommer'e doğru. Yann Sommer. Pavard aradan. Jack Grealish. Rummenigge. Lionel Messi. Lan aldık Messi ile. Oh! Aga be. Guerreiro.
Let's go. Messi vur lan ayağına. Oğlum yapma oğlum, üstüne gidiyor. Messi yargı. Messi mükemmel gol. Süper gol. Lionel Messi. Messi attı. 10. dakika. Messi. Süper gol cidden. Böyle gol.
Goal! After 9 minutes is number 20, Lionel Messi.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Adam kendi numarasında golünü atıyor.
Lionel Messi.
Rummenigge. Süper süper süper. Haydi. Konate vur kafayı. Pavard sendeyiz. Dikkat. Capri. Carlos Augusto. Helal savunma da diyeceğim ama çüş ya, anasının gözü yani biraz. Savunma. Nanay ya. Savunmam ne yapıyor öyle? Neyse. Aktarız. Pavard'ın bacağının arasından geçmiş. Burada oyun. Ki. Kylian Mbappe direkt. Ah, direkt olacak kadar şanssız mıydık be? Kapakri. Pavard. Tekrar Pavard. Pavard. Allah Allah. Ne savunmaymış bu? Lionel Messi olmadı. Bir topuk pası. Ağzına. Messi, yargıcı Messi. Messi! Kaleci nasıl çıkarttı lan onu? Nasıl bir fizik? Kylian Mbappe aldı. Kylian Mbappe. Çok şey oldu. Açısı. Geri. Valverde. Akembo. Mbappe, Mbappe mükemmel hareketler. Mbappe at. Ağzına vurayım Mbappe. Aga be oğlum. Oğlum çok güzel çalım attık. Böyle gel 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 vurduk. Direğin yanından. Şanssız bir şekilde. Uy, uy. Mbappe al hatanı telafi et. La geri zekalı bunlar vallahi.
Tchouaméni. Tchouaméni. Yüzümü açtım. Gol! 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 Yok böyle bir gol. Gol! <laughs> Allah gol! Gol! Gol 2 2 2 1. Tchouaméni mükemmel falso. Tchouaméni. Tchouaméni sen nesin benim? Tchouaméni. Öyle vurdum ki arkadaşlar, öyle bir estetik yok. Öyle bir fizik yok. Gol 2-1 Tchouaméni. Ama kendi kalesine attı. Rummenigge. Guerreiro. Lan elimden gözükmüyor, şuraya mı?
2 added minutes has been indicated.
Messi kalecisine döndü. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar şöyle yapayım da. Oğlum Tchouaméni nasıl gol attı? Bak önemli anlardan izleriz hadi.
And a fantastic first half from
Grealish ne yaptın lan? Çok Jack Grealish'in suçu yok. Ben vurdum. Jack Grealish al o topu. Jack Grealish! Aman Allah Jack Grealish! Zıt ayağıyla attı. Sol ayağıyla attı. Sağ ayak. Sol ayağıyla attı. Süper gol. Maç 5-1 bitecek. Mükemmel vurdu.
goal! After 48 minutes is number 6.
Woo! Dev hata. Orada yapmayacak. Oo. Rummenigge sen niye atamadın la? Olmadı böyle.
Herkesten özür diliyorum.
Konate.
Rummenigge'ye Rüdiger deyip duruyordum.
Kylian Mbappe'ye doğru savunma.
Kusura bakmayın.
Şimdi Rüdiger. Rüdiger. Messi mi? Ah. Çok sert vuraydım herhalde. Bayağı sekti top. Konate indir acı. Tchouaméni sen nesin be? Konate uzun oynadı. Di Guerreiro.
Talisca'ya. Lionel Pepsi. Oh. Lionel Pepsi ben şakasına diyorum ha bu arada. Ben Messi'yi severim ama Messi'ci değilim tabii. Kylian Mbappe.
The attendance for this match was 72,306.
Oğlum nasıl çıkarttı? Neyse korner. Bu. Kendi kalesine gol attı. Mal ya. Bak şimdi. Şöyle. Ah olmadı sanırım. Ananı. Bak bu sefer çeldi. Aa bak bu olmadı. Bu bok gibi geldi. Rüdiger yer mi o çalım hacı? Üstüne bir de gol atsa ne güzel olur. Oğlum Rüdiger işte. Elimi böyle koyunca olmuyor. Böyle koyunca olmuyor. Ama çünkü kamera burada. Ah. Messi aldı. Pardon. Hernandez. Rüdiger. Kaçtı. Gol kaçtı. Mutlak gol şansı. Oğlum efsane atamadım mı atar. Koskoca efsane Rüdiger. Pardon Rummenigge. Sigma goller izliyoruz Beşiktaş'tan.
Goal!
Sigma.
After 74 minutes is number 9.
Duyamıyorum sizi. Duyamıyorum. Gole gel. Yani güzel gol değildi ama golünü attı. Antonio Rüdiger. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Messi gördü orada. Lionel Messi. Aa ayağından kaçtı. Oğlum şutu iptal etmeyi yapamıyorum. Jack Grealish al o topu sağ plasacı.
Jack Grealish Show! Jack Grealish Show izliyoruz 5-1. İkinci golü Jack Grealish'in. Monza bitiyor. Monza mıydı adı neydi? Oyuncu değişikliği yapabiliyoruz mu şimdi? Hemen <coughs> Ronaldo'yu al. Kevin De Bruyne'yi alacağız da. Al. Foden al. Son değişikliğimiz Haaland. Oyuncuları çıkart. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle şöyle. Alırsak. Şöyle güzel. Şöyle. Kastı. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Ah. Geçmedi. Ronaldo nerede?
There will be 3 minutes added time.
Grealish. Aa. Oh be. Oğlum ne oldu lan Valverde? Valverde ile biz çok güzel goller atıyorduk.
Substitution on the field.
Şimdi değişiklikler oluyor. Ben de Ronaldo nerede?
Number 9. Number 6.
Cristiano Ronaldo burada.
Number 20. Lionel Messi. Number 10. Kylian Mbappe.
Ah! Kevin De Bruyne!
Coming on the field.
3, 2,
Bak!
Number 7.
1.
Cristiano Ronaldo.
Oho!
Number 17.
Daha değişiklik şey bitmeden maç bitti.
Kevin De Bruyne. Number 47.
Yok böyle bir şey. Hacı kaleci ne yaptı öyle?
Phil Foden. Number 11.
Ne yaptı öyle?
Erling Haaland.
Bak hala bitmedi. Şimdi.
So there it is, everyone. It's finished.
Lan bir de taç onların. Doğru lan. Faulü kullandılar. La oğlum benim adamlar kayıp duruyor. Kayma tuşuna basıp duruyorum. Konate. Rüdiger'in önüne mükemmel. Al o topu Valverde. Ağzına vurdum. Vur. Ses niye böyle? Geldi. Messi! Wow! Wow! Messi! Wow! Şampiyon Messi attı. Ben Ronaldo'yum. Soracak olursanız ben Ronaldo. Messi! Kilodun çok seksi.
Goal! After 37 minutes is Lionel Messi.
Attı. Lionel Messi. Var ya, var ya sen nesin Messi. Şampiyon Messi attı. Şu güzelliğe geldi. Süper, süper. Rüdiger. Ya Rummenigge. Oğlum bak şu adamı Rüdiger deyip duruyorum. Moralim bozuluyor. Ne oluyor? Şimdi Rüdiger. Ne yaptın lan? Nasıl bir şey? Mükemmel ara pası. Şimdi Mbappe'nin önüne.
2 added minutes has been indicated.
Mbappe. Mbappe sokuldu içeriye. Mbappe çekti. Mbappe. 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 Mükemmel gol. Süper gol Mbappe. Yedek kulübesi coştu ama yedek kulübesinde kimse yok. Daha demin gördünüz. <laughs> Mbappe çizgiye kadar indi. Sağ çekti, sola çekti, sağ çekti. Attı golünü.
Goal!
Kylian Mbappe. İlk yarı bitmedi.
Kylian Mbappe.
İlk yarı bitiyor. Mbappe ve kimin attığı golle? Mbappe ve kimle attıydık lan? Ağzını! Of, oyuncu değişikliği yapacağız. Oyuncu değişikliği. Ya oğlum nereye girdik ya? Oyuncu değişikliği. Şunu şöyle şuraya desek. Sola koyduk. Ronaldo. Değişiklik yaptık ya.
Substitution in progress.
Rüdiger kalecisi Sommer'e. Yann Sommer'le kendi kalemize atacağız. Hayır! Mbappe'nin yerine çıkarttık. Oğlum Rummenigge nasıl yediyor? Romagali. Lionel Messi. Messi ne olur? Şuraya acı. Rüdiger bırak Ronaldo'ya. Ağzını. Kaç. Lazio'nun.
Oh, yürürüm yürürüm, yollar bomboş, kime sorsam herkes boka batmış. Bir umut yok sanki, bir yarın yok sanki, bir tadım noksan bil, bir adım gel lan gir. Kapıdan kovmam ki, seni ben boğmam ki, geyiğine sarmam bil ama uzağıma koymam gir. Doyurur sofram gir ama aşklara doymam bil. Aç gözlüğü almam line ama kimliği sormam gir. Hadi diyelim yolu bilmem, sonu bilmem. Hadi diyelim ki ben hiçbir şeyim. Hadi diyelim güzü bilmem, sözü bilmem. Ne olur yaşasak ne çıkar? Hadi diyelim seni bilmem, beni bilmem. Hadi diyelim ki biz hiçbir şeyiz. Hadi diyelim gidelim buralardan. Hadi diyelim gittik. Oh, oh.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın atın, görüşmek üzere, bay bay.